Öyle deme Mehmetcan. Burada doktorlara yakın olursan daha iyi bakarlar size.
Bana ne ya, çok sıkılıyorum ben burada.
Anneciğim, bak dedeni dinle birazcık. Doğru söylüyor. Burada doktorlar seninle daha rahat ilgilenebilir. Böylelikle daha çabuk iyileşirsin bir tanem.
Çiftliğe gitmek istiyorum ben ya. Ha burada yatmışam ha orada yatmışam. Ne fark eder?
Çok şey fark eder anneciğim. Çünkü Reşat Hoca senin burada kalmanın daha doğru olduğunu söylüyor.
Reşat Hoca bizim çiftliğimize izin verirdi bana.
Hadi anneyi üzme artık. Azıcık iyileş, o zaman gelirsen.
He, beraber giderek orada ata binerek, uçurtma uçururuz. Sen biraz iyileş, istediğin her şeyi yaparız.
Hiç iyileşmiyorum ki ben.
Anneciğim, şımarma istersen lütfen, bak üzüyorsun beni.
Kendi gözüme mi inanayım, siye mi inanayım? İyileşiysen işte. Üzme artık anneyi.
Çiftli olsam belki daha çabuk iyileşeceğim.
Sen çiftliğe mi gitmek istiyorsun?
Evet dedi.
İstediğin olsun. Sürpriz! <laughs>
Beğendin mi anneciğim?
Bak.
Aa, DVD'lerimi de getirmişsiniz.
Getireceğim de elbet oğlum.
Bak dedesiye çok komik filmler de aldık.
Ah, tüm kitaplarımı da getirmişsiniz.
He, sizin evden indirmek kolay oldu da buradan çıkartırken biraz belimi zorlamışım.
Ya kürek sapını sırtında kırdığımda beli düzeldiydi. Yoksa gene sakatlandıysa...
Yok ağam, böyle bir anda maşallah yani düzeldi.
Hoş geldin Mehmetcan.
Bak bu da Ayla hemşire. Hep bizimle birlikte olacak.
Süpermiş.
Yapacak bir şey yok manitacığım.
Kime çektiyse artık.
Adnan? Adnan? Allah'ım. Allah'ım ne olursun onu bize bağışla.
Çiftliğe gelince keyfin de yerine gelmiştir. Ha Mehmetcan?
Canım bize de gelebilirdin yani. Mesele iki tavuksa biz de alır koyardık bahçeye, değil mi?
Ama burada bir sürü tavuk var. Sonra at var, eşek var, inek var, koyun var.
Bizde o kadarı yok tabii.
Ama bizde başka bir şey var. Ne haber?
Ne var?
Bak, bulabilmek için 3 tane şansın var.
İpucu ver.
İpucu renkli.
Renkli.
Komik.
Renkli komik.
Ha, bir de çok eğlenceli.
Renkli, komik, eğlenceli. Çizgi film mi aldınız yoksa?
Bak bakalım ne getirmişler hocam. Ta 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 tam.
Bu ben miyim?
Benzememiş mi Mehmetcan?
Çok benzemiş. Teşekkür ederim dedi.
Beğendin mi oğlum?
Evet, hem de çok.
Nereye asalım fındığı?
Oraya.
Buraya. Buraya asacakmışız babası.
Onu da oraya.
Tamam.
O da orayaymış. Anne.
İyi misin oğlum?
Arda gitti ya la.
Ay ben kafana vurursun zannetmiştim ama yani.
İyi misin anne? Ha fındığı?
İyiyim, iyiyim.
Biraz yorulduk biz galiba. Anneannenler aşağı insin istersen.
Tabii tabii. Biz aşağıdayız.
Tabii tabii.
Anne.
Annem.
Ben iyileşince bu palyaço kıyafetinden alalım bana.
Alırız tabii bir tane. Alırız fındığım. Makyajını da ben yaparım.
Öyle dedemlere gidelim. Çok sevinirler değil mi?
Hem de çok mutlu olurlar. Çok mutlu olurlar. Fındığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.